Karışık dolma sarma tarifi. Öncelikle tenceremizi ocağa alıyoruz. İçerisine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz ve kaynayan suyumuzun içerisine kuru patlıcanlarımızı koyuyoruz ve haşlıyoruz. Sırayla diğer kuru malzemelerimizi de ekliyoruz. Kuru malzemelerimizi sıcak sudan çıkarırken yanımızda soğuk su bulunduralım. Soğuk suyla bir şoklayalım. Kuru malzemelerimizi haşlama işlemi bittikten sonra tenceremizdeki suyu tekrar değiştiriyoruz ve tenceremizi tekrar ocağa alıp sarmak istediğimiz yaprakları da aynı şekilde sıcak suda haşlıyoruz ve soğuk suyla şokluyoruz. İç malzemesi için iki adet kuru soğanımızı küp küp doğruyoruz. Yine aynı şekilde dört diş sarımsağımızı da küp küp doğrayarak ilave ediyoruz. Bir tutam maydanozumuzu da ince ince kıyarak içerisine ilave ediyoruz. Bu aşamadan sonra sırayla baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir miktar sıvı yağ, bir su bardağı kadar domates sos, iki çay kaşığı karabiber, üç çay kaşığı kuru nane, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kimyon, çeyrek çay bardağı nar ekşisi, tuz, iki yemek kaşığı biber salçası ilave ediyoruz ve güzelce bir karıştırıyoruz. İyice karıştığından emin olduktan sonra dört su bardağı yıkanmış pirincimizi de ilave ederek tekrar yine iyice karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Önce dolmalık malzemelerimizden başlayarak doldurma işlemine başlıyoruz. Daha sonrasında doldurma işlemi bittikten sonra sarma işlemine geçiyoruz. Yapraklarımızı tek tek birbirinden ayırıyoruz, açıyoruz ve iç harcımızdan yeterli miktarda ekleyerek kenarlarını içe doğru katlayıp üstünden kıvırarak sarıyoruz. Bu işlemi yapraklarımız bitene kadar tekrar ediyoruz.
Doldurma ve sarma işlemi sona erdikten sonra pişirmek istediğimiz uygun bir tencerenin tabanına yapraklarımızdan seriyoruz ve üzerine sırayla dolmalık malzemelerimizi ekliyoruz. Yaprak sarmalarımızı üste gelecek şekilde diziyoruz. Ben sıkıştırarak dizmeyi tercih ettim. Sıkıştırarak dizdiğimizde pişme aşamasında açılma olmayacaktır. Üzerine tuz ilave edelim. Kaynar su ekleyelim. Kısık ateşte kaynadıktan sonra üzerine yarım limonun suyunu sıkalım. Kapağını kapatalım ve pişirmeye devam edelim. Üzerinin avcarı için tavamızı ocağa alalım. Bir miktar sıvı yağ ilave edelim. Bir yemek kaşığı salça, iki diş ezilmiş sarımsak, iki yemek kaşığı kadar kuru naneyi de ekleyerek kavuralım. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave edelim ve biraz kaynatalım. Sosumuzu pişmeye devam eden sarmalarımız üzerine ilave edelim ve bir miktar da bu şekilde pişirelim. Ben yaklaşık bir buçuk iki saat kadar pişirdim. Tamamen pişmesini istediğim için. Siz nasıl seviyorsanız ona göre pişirme süresini arttırır veya azaltabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediyseniz beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.